Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram'da silinen kişileri geri getirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Son otuz gün içerisinde sildiğiniz kişiyi çöp kutusundan geri yükleyebilirsiniz. Diğer kişilerden silinen kişiler çöp kutusuna gösterilmez. Çöp kutusundan silinen kişileri ancak geri getirebilir. Onun dışında otuz günü geçiyorsa maalesef e, Telegram'da silinen kişileri geri getiremezsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.